Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en uzun tren yolu part iki çekeceğiz. Açılsın.
Hı.
Şöyle açın.
Sessiz ol.
Tamam oyna. Abone ol diye şey yapmıştık. Başlayalım. Başlayalım. Aracı oluşturuluyor. Hadi. Hadi. Dönüyor. Başla deyince başla hadi. Hadi başla. Hadi bir saat seni, seni izleyiciler beklemez. Hadi. Olsun, hadi kaynaklar yükleniyor. Ha yükleniyor haydi. Tamam. En son nerede kalmıştık? Çıkmıştı. Lan neresi? Ha, burası. En son blok koyduk. Öyle değil ya. Devam et, devam et. Onu ben bilerek yaptım çünkü bir şey yapacağım oraya. Ha şunu yanlışlıkla yaptım. Set yazayım, set. Set. Ay olmadı ya. Hı. Şunları giy, giy. Koleksiyon olsun bize. Koleksiyon olsun. Şimdi en son ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Tabela. Oldu mu? Bakalım. Yok olmadı. Totem. Ne alaka ya? Tamam. Hadi hadi. Ha. İşte bu.
Annem
Levhamış.
Yoğurt almam lazım benim ya.
Final. De. Bir dakika. Ö. Ölü. Buraya şey yapalım. En son yerimize patlatırım burayı. Değil mi? Patlatak aynen. Buraya şey koyalım. T N T. T N T. Kısık sesle konuşabilirim arkadaşlar. Özür dilerim. T N T. Bulduk şimdi T N T'yi. Bir de şey he bu. Üstüne basacağız yani. Bir tane koy. Aa. Hayır hayır no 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 no. Hayır ya. Aga be. Doğru ya. Bir şey koyalım. Bir blok koyak. Şunu mesela. Koyduk. Ya onu oraya geçiriyor ya. Başka bir şey. Odun gibi bir şey olsun. Böyle. Bu bir şey yapar mı? Tamam. Küçük seçiyor, iyiymiş. Böyle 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 böyle. Şimdi rayları koymaya başlayalım. Şimdi en baştan çok uzun sürecek bu ya. Hızlandırıcı. Şimdi en son burada kalmıştık. Hı hı. Deneme bir iki üç. Bin. Dur bin.
Armin sesi.
Bin. Aşağı atıyor. Ama oluyor. Hı.
Anca
Tamam oluyor.
sabah kahvaltı ediyordum da akşam
Yok olmuyor, hatta olmuyor. Şunu koyacağız maalesef. Şu şu. Okey. Tamam devam. Şöyle koyacağız. Böyle böyle böyle. Hızlı. Hızlanacak bak. Bakın. Böyle. Böyle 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 böyle. Çok hızlı koyacağız. Kaplumbağa gibi yavaş olmayacağız.
Buradan aşağı. Böyle gideyim. Yürüyerek gidelim. Dolaşmış oluruz. Bu olmuyordu aynen. Hem arkadaşlar hem konca olmuyor, haberiniz olsun. Şimdi bu böyle olacak. Böyle hatta. Yavaşlatıcı da olabilir arkadaşlar. Dön dönünce yamuk oluyor işte. Ha işte çıkmaya başladık. Hadi bismillah. Burada yavaşlatıcı eğlenceli olsun hatta. Gerçek bug olmuş gibi. Ben hepsini niye kırdım? Hı, tamam.
Kadın Malatya'ya, Malatya'ya mı nereye?
Yavaşlatıcı.
Düğüne gelmiş. Orada da Mahmutlardan biri derken bu kız evine almış.
Heh. Başladık.
Oradan tanışıyorlar kadınla.
Tamam.
Eşyalarını taşımış bunu. Kadın. Kendi kızını oraya götürmüş.
Böyle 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 böyle. Böyle ilk baş yavaş olacak.
Sarıyor.
Burada hızlandırıcı işte. Burada hızlandırıcı. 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 Ha buradaymış ha. Hızlandırıcı. Şimdi hızlandırıcı. Hızlandırıcı da başka kelime yok. <laughs> Ay kırma ya. Yine yaptık bunu. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı olmayı unutmayın. Yorumlarınıza bakacağım. Ne isteğiniz varsa yapacağım. Hatta bu yorumu yazın ya. Bu yorumu yazın bence. Böyle sorulara yazmayın. iki yüz dört, iki yüz altı mı? Ne şey var. Burada yavaşlasın. Patlayacağız çünkü. Deneme bir iki üç. Lan başlangıç nerede? Başlangıç. Neyse buluruz ya. Burada duracak. Arkadaşlar çok güzel oldu bayağı, bayağı çok güzel oldu. Elindeki eşyaları at. At. Vagon kalsın.
İlk baş neresi? İlk baş bu. Buraya normal koyalım. Öyle başlayacağım. Çünkü gidiyor onlar. Hadi bismillah. Uhu. Gidiyoruz. Evet. Hadi gidiyoruz. Uhu. Yavaş yavaş. Hızlı gitti. Uhu. Haydi bismillah. Uçacağız. Evet. Ve arkadaşlar final buydu. Hatta bütün dünyaya patlatalım. Bu çok kötü olmadı. Olmadı mı sizce? Onu çökertelim. Bu da başka videoda arkadaşlar. Olsun. Yetişmeyecek. Sanırım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Çok iyi bakın kendinize. Hoşçakalın. Bye bye.